Oyun stillerini, kendi oyun tarzlarını yansıtacaklardır bugün e, iki dört maça. Allah dünün düne nazaran bugün altın üste geçip üstün biraz daha alta ilerlediği bir senaryo görebiliriz diye düşünüyorum ben. Özetleyecek olursak. E, çoğu takımın. Sanırım güzel circle'ı değerlendirmek isteyen yakın olan takımlar bunu değerlendirecek. Bu arada Huet'e bir Team Liquid kafası gelecek. Burada Huet tek başına yakalanacak. üç tane hatta dört tane Team Liquid oyuncusu var. Evet, burada Huet'in düştüğünü göreceğiz. Huet'in burada yapabilecek hiçbir şeyi yok. Üstüne dört tane Team Liquid oyuncusu geliyor. Yani e, dediğimiz gibi daha demin bunu konuşurken, yani daha demin bunu analizlerken, <laughs> bu analizle ilgili yorum yaparken Etiget ekibinin bir oyuncusunu bu şekilde dağınık bir şekilde kaybetmesi mesela kötü oldu.
<laughs> Ya bu ama aslında biraz şey yani Huet orada bence loot'una devam ediyordu. Yani Liquid kafa attı. Ya bir split kararı değildi bu etiget adına. Sadece loot aşamasındaki bir süreçti.
Evet, split kararı değil, loot aşamasıydı. Ay, ne oldu orada? Evet ya, Adeps ekibinin motoru.
Esnada evet hemen yandaki çukura yerleşmeyi tercih etmiş burada Blaze ekibi. Arabalarla oyun kurmak adına yalnız Win Streak ekibinin de burada Blaze'e izin vermeyeceğini, onları çok sıkıştıracağını belirtmemiz gerekir. Bu esnada etigetten de gelen bombalar Blaze için oldukça sıkıntı yaratabilir diyecektim. Sadece bir bomba geldi, devamı gelmedi. Şimdi Blaze'den karşı bombalar gelecek mi diye bakıyorum. Çünkü buradan bir agresif oyun izleyeceğiz etiketi. Ona göre smoke'lar atıldı. Bombalar da geliyor. Aslında Wildcats'inki çok da zorlu bir rotasyon olmayabilir. Orada yamaçta oynayabilecekleri epey güzel bir alanı var. Yani diğer tarafta Razor Edge ekibi ne kadar sıkıntı çıkaracak? Tabii ki bu önemli. Bu esnada Etiget'le Blaze'in savaşı da devam ediyor. Lost'un canı epey azaldı burada. Codemarco yalnız çok güzel flank'e çıktı. Lips'ini düşürmeyi başardı. Lassa'yı düşüremedi. Kendisi de oldukça sıkıntılı bir pozisyonda smoke'unu attı. Bombası yok sanırım etiget ekibinin.
Oo, bu arada Winstreak ekibi de Blaze ekibini rahatsız etmeye başladı. Apokalips son kalan oyuncu. Circle'ın içerisinde bir pozisyonla değil. Bayağı sıkıntı Blaze adına.
Evet, Apokalip'in de nerede olduğunu aşağı yukarı tahmin ediyorlar değil mi? Molotov'u gördüler. Etiget burada agresifliğin yalnız dibine vurmuş pozisyonda. Apokalip'ten bir spray geldi. İki oyuncu da yarı canda. Şimdi bombasını da çekti. O bomba Code Marco'yu düşürür mü acaba dedim.
Flash attı.
Flash'mış o. Şimdi Forever'ı gördü orada. Çok güzel bir dönüş gerçekleştirdi açıkçası. Elinde bombayla yakalanmıştı. Pender geliyor yalnız hemen ardından. Apokalip'in de yapabileceği çok bir şey yoktu. Blaze ekibi dokuzuncu olarak veda etti. Bu esnada Razor Edge Bystanders'la bir sürtüşmeye girmiş. Wonder onun da killini çekiyor. Gerçekten Wonder'ın çaldığı killin haddi hesabı yok bu maç. Evet, yolunda her şey.
Okey, bu arada Aduzi'nin bombası da
Aduzi'den push gelmiş. B S T'yi düşürmeyi başardı o bomba. Ee, bir oyuncu daha yerde sanırım orada Wildcats adına göremiyorum. She Created hayatta kalan son isim mi diyecektim. Levent'in öldüğünü gördüm. She Created şu an canını toparladı. Ama Razor Edge burada izin verecekmiş gibi durmuyor.
bir
Bahsettiğim senaryo buydu işte. Razor Edge'in ne yapacağı kritik derken yani Winstreak de buraya doğru bir hamle yapmamayı tercih etti. Bu sayede de Razor Edge oldukça rahat bir oyun sergiliyor.
O burada Wildcats'in cidden çıkarı yok.
Evet, B S D tutarsa Wildcats adına tekrardan bir oyun kurma fırsatı olur. Etiget'ten güzel destek geldi orada. H C yine mükemmel bir spot bulmuş orada. Ensin de oradan çıkması çok mümkün gözükmüyor. Rastanmar'ı otobüse geçirmeyi başardılar ama devamı için senaryo çok sıkıntılı şu an. Bu esnada alanda direkt Razor Edge'e attı.
Ay!
Monkey orada She Created'ı düşürdü. Shiv de aynı zamanda Code Marco'yu düşürdü. O push gelecek. B S T'ye arkadan güzel bir flank geliyor Monkey'den. Olduğu bölgeye smoke atıyor burada B S D. Yani bu smoke'lar Wildcats'i hayatta tutabilir. Çünkü Razor Edge oyuncularının bombası bildiğim kadarıyla kalmadı. Ve Shiv de düşürülmüş. Yani şu an buradaki pozisyonu bırakmak istemiyor Razor Edge oyuncuları. Shiv'i kurtarsalar kurtarabilirler ama önce kendini toparlayan ekip Wildcats olacak. Bu esnada arada kalan Ents ekibi hatta AIDS oradan kendine iki kill çekmeyi başardı. FaZe adına puan toplamaya devam ediyor Aids'i.
Çok açıkta yakalandı. Bir ona, bir ona, bir ona, bir ona. H C'den inanılmaz bir performans. İskris'in de peşine gidecek. Bu esnada beşinci oldu. Yo, altıncı oldu Wildcats ekibi. beşinci oluyor FaZe ekibi. Yani tek kişi kalmalarına rağmen gayet başarılı hamleler izledik H C'den. beşinciliğe kadar çıkarmayı başardı ekibini. Bu esnada Raise Your Edge dönüp bir de orada etiketi de wipe'layan isim oldu. Dördüncü oluyor Etiget. Çoğu takımın direkt sonu oldu diyebilirim. Ee, onun haricinde genel olarak keyifli, güzel bir maçtı. Çok kaos yoktu. İlk maçı kaçıran arkadaşlar için kısa bir özeti de geçtik. Mesaj atmaktan çekinmeyin. Bu esnada Ents ile Wildcats arasında bir sürtüşme var. Mesajlara bakarken sürtüşmeyi az daha kaçırıyordum. İki kill'le başladı burada e, Wildcats ekibi. Ents de iki oyuncusunu kaybetmiş. Yani Berami'den de hiç agresif bir hareket görmedik. Şimdi Blaze'in yakınından geçen Liquid ekibi var. Hatta Jims'den kafa geldi.
Aa, agresif bir kafa James ama fena takla attı.
Aa, kafa geldi. Yani herkes takla attı burada. İki oyuncusu yerde. Mixer Rip nine'ı düşürüyor.
Apokalip.
Ee, Libiza da düştü. Klip hayatta kalan son oyuncu Liquid'de. Klip'in de hayatta kalmasının sebebi gerçekten biraz ileriye gidip ileriden dönmesiydi. Bu esnada Blaze Rip nine'ı kaybetti. Navi ekibi de Rip nine'ı bitirmeyi başardı.
Evet, kötü durumdalar biraz.
Yok, bu daha ikinci gün arkadaşlar.
Razor Edge kaçtı. Bu N L T'den Batu'nun Lips'ini düşürdü. Lips'in arkada yakalanmış.
Lips'in de killini almayı başardı ama çok arkada hem de yani. Çok çok açıkta, çok. Sanırım oraya gitti. Hani olur da bir kafa bir şey olursa tutması için ama Batu'nun şimdi Lassa'yı da düşürüyor N L T'den.
Nasıl düşürdü?
Apokalip'e de headshot geldi. Yani orada Blaze'in pozisyonu oldukça sıkıntılı. B S T bu esnada Navi'den Besto'yu düşürdü.
Ki Apokalip'e
Eyvah eyvah.
Apokalip'e bir bomba geldi dipten. Blaze'in de on üçüncü olarak erkenden veda ettiğini gördük. Navi de yalnız burada harbiden cebelleşiyor. Hem Wildcats sıkıyor hem Razor Edge karşılıyor.
Bu arada e, orada demeye çalıştım. Lips'in arkadan gelen push'u engellesin diye oradaydı diyecektim. Onu anlatırken pozisyon ardı ardına geldi. Lips'in düşünce zaten Blaze'in bütün konumu etiketle N L T mücadelesi devam ediyor. Wildcats'ten de She Created yakalanmış açıkta. Onun killini de Orange çekti burada. Yani acele ettiler ve acele etmeleri, Navi'yi beklememeleri burada Wildcats'e bir oyuncuya mal oldu. Bir yandan etiket, diğer yandan Wildcats şimdi N L T'yi sıkıştıran hamleler yapıyorlar ama B S T kafayı çıkardığı gibi headshot yedi. Hatta gittiği yerde de bomba patlayabilir mi diye baktım, sanırım Flash o stun'dı.
Oğlum Winstreak ekibinden de Maxi Zor uzaklardan Huet'i düşürmeyi başardı A V M'si ile birlikte.
B S T çok güzel hasar verdi. Hemen ardından Rapture geldi. Orada D P'i de düşürüp öldürmeyi başardılar. Botulin tek başına kaldı. O da gidip, gidip etikete yar olacak sanırım. Hala hayatta ama etigetin önüne düştü. Orada da düştüğü yerde Huet paramparça etti onu. Bu esnada FaZe'den de Uba önce T-Bone'u bitirdi. Sonra Jemp'ti'yi de bitirdi. Diğer yandan e Uuu.
Bu arada Huet'ten üst üste iki tane güzel knock Winstreak ekibinden iki kişiyi yere düşürmeyi başardı. Codemarco'nun düştüğünü gördük burada. Codemarco'yu da takım arkadaşı Tenderlos rahat bir şekilde kaldıracak.
Beyami B S T tarafından öldürüldü. Bu esnada Huet iki killini de çekmeyi başardı. Winstreak ekibinde Kemba ayakta kalan son isim.
Kes ekibinin üzerine doğru gelen bir etiget ekibi var. Etiket'in oyun alanı kurması için ya Wildcats'in şu anki olduğu yere gelecekler ya da daha ileriye bir adım atmaları gerekecek. Oo, arabayla buraya mı bir rotasyon gelecek? Güzel bomba geldi bu arada. B S C'nin canı dibe kadar düştü. Bu bomba B S T'yi düşüren bomba olabilir. Yan, yan... Ah, yanmıyor.
Ee, burada Ali G G düşürüldü. Q V Z düşürüldü. Arkadan gelen T S M'in third partisi resmen Tornado Enerji içinde bitirici faktör oldu diyebilirim. Güzel spray transfer gördük Iroh'tan. Evet, hem Melman hem Example şu an daha canlarını doldurabilmiş değiller. Melman agresife çıkacak, o belli. Iroh düşürmeyi başardı ama Ward'dan inanılmaz bir trade. Daha Iroh düşmeden alındı o trade. Şimdi Ward'ın push'unu gördü orada Example. Example iki alabilir burada. Example'ın çok sıkıntılı, çok tehlikeli bir oyuncu olduğunu belirtmek lazım diyecektim ki.
İki tarafta kör.
Yalnız Example daha kör.
Ama evet. Evet, Miraku çünkü tam sırtını döndü o esnada. Daha az kör oldu. Bu arada Wildcats ekibi de etiket ekibinden iki oyuncuyu e, naklamayı başarmış.
Bu esnada
Sadece bir oyuncu hayatta. codemarco da Circle'ın tam ortasında araba coverlarının kenarlarında yatıyor.
son dört takıma giriş yaptık. Wildcats, T S M, Shift W ve Etiget. Bu esnada Shift W'nun da agresif hamlesi var T S M'e doğru. Yani bu fırsatı Wildcats'in değerlendirmesi lazım. Pozisyonlarından çıkmak için, daha iyi bir yere geçmek için. Güzel smoke yolları yapıldı orada Wildcats'ın da bombalar geliyor. İkinci bomba can yakabilir.
Codemarco'nun bombaları can yakabilir bu arada.
Brexco'dan inanılmaz iki sprey. Şimdi Shift W'nun pozisyonu da çok sıkıntı yani. Burada yukarıdan tarayacaklar. İki kişi olabilirler belki. codemarco ses verdi. Codemarco'nun ses vermesi hiçbir şey değiştirmedi.
Evet, burada Shift W ekibi Wildcats ekibini wipe'ladı birdenbire.
Shift W patır patır geldi yani. Önce Wildcats'i, ardından da etiketi.
Dım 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 dım. Bu Circle'ı aşağı çeker mi acaba ya?
<laughs> Çok güzel bir soru ama e, hiç yani çekmeyecekmiş gibi geldi.
<laughs>
Öyle hissettim. O yüzden ben kesin çeker demek istiyorum. <laughs>
Aşağı çekerse var ya. Kaos.
Rotasyon.
N L T ekibi de geliyor o esnada bu arada.
N L T'den de Spyro ve Perfect X geldi orada. Spyro'yu direkt düşürdü Rapture. Onu bitirmek için de açılacak. Güzel agresiflik gördük. Şimdi geriye çekilebilmesi lazım burada. Çünkü arkadan Perfect X gelecek ama inanılmaz koruma geldi Levent'ten.
Levent harika korudu.
Ama Deep'e yetmedi o koruma. Rapture'ı düşürmeyi başardı burada. Deep, yani Deep'te hayatta kalan son oyuncu Rapture'da içeri girmeyi başardı ama bomba da peşinden içeriye kadar geldi doğru gördüysem. Gelmemiş. Bu esnada Perfect X kaldırılırken Levent de Rapture'ı kaldıracak. Güzel oynadı burayı Wildcats. Şimdi She Created'la B S D de desteğe geliyor. Olması gereken oyun zaten bu. Diğer tarafta da çok sıkışık olan Blaze var. Wildcats N L T fight'ını bir an önce bitirirse Blaze'i de yakalama şansına sahip şu konumda.
Ya burada dediğin gibi Wildcats N L T'yi bitirdikten sonra sadece bir açılmayla bütün Blaze ekibini wipe'layabilir.
Evet. Botulin de geliyor bu arada. She Created'ın nerede olduğunu biliyor Perfect X. Güzel de bir headshot attı. Ona doğru çekilmiş bir bomba var. Yani burada N L T de güzel toparlandı açıkçası. Yani bu fight N L T adına da bitmiş değil. Perfect X'in hemen yakınında patlayan bir bomba. B S T'nin kafasında patlattı o bombayı Perfect X.
Oy oy oy, bir istiyor. Harika bir bomba geldi.
Çatıda düşüyor B S T. Şimdi onu kaldırmaları gerekecek. Yani bu pozisyonu N L T'nin pushlaması çok mümkün değil ama Wildcats esnada Levent Offstring'i düşürdü. Offstring'i çok uzakta düşürdü ama.
Oraya doğru gidilen, yapılan bir rotasyon var. Bu esnada N L T'den She Created D P düşürmeyi başardı. Yani Kemba da desteğe geldi yalnız Wildcats'in oyuncularına ve inanılmaz koruma geldi yani burada.
Yapmayın öyle lütfen.
Wildcats oyuncuları çok talihsiz yakalandı. Bir oyuncu yolda düşürüldü. Diğerinde Kemba'lar. Evet, Wildcats burada smoke'ların farkında. H C şimdi gördü orada She Created. Yani geçmesine izin vermeyeceklerdir diye tahmin ediyorum. H C'nin geldiği yoldan da açılan Levent var. H C onun çok farkında değil ama Levent'i görmesi demek, Levent'in açıkta yakalanması demek. Bu esnada Etiget de orada bir araba cover'ı mı yapmış, ne yapmış tam anlayamadım. Çok fazla smoke, çok fazla araba vardı. Bu esnada She Created'dan şahane bir bomba geldi. Levent arada hasar vurmayı başardı. Bombayı atış şekline bakar mısın? Eğimden direkt yani H C'ye sekiyor. Nak'ın kili alınmış oldu. Tixu da arkadan etigete sızma çabalarını devam ettiriyor. Bu esnada Codemarco'nun üstünde epey hasar var. Tixu da hayata tutundu. Ölmek nedir bilmiyor. Şimdi o tarafa doğru çekilen bir bomba. O bomba büyük hasar verebilir. Codemarco'yu gördü mü diye bakıyorum. Direkt kafasında patlayan bir bomba. Şu an etiget bombanın nereden geldiğini de tahminimce anlamış değil. Codemarco açıkta yakalandı orada. Tixu'nun bu hayata tutunma çabaları sonunda başarıya ulaştırdı. Yani kili alan burada Navi oldu. T S M nakladı. Navi tamamladı. Ama kaybeden taraf kesinlikle etiget oldu. Bu esnada Winst
Düşürdüğünü görebilirdik orada çok.
Evet, o da Winstreak'in sonu olabilirdi. Levent'i de Ali G G yakaladı Tornado Enerji'den. Gerçekten imkansızı oynuyor burada Ali G G tek başına. Epeydir o kampanta tek başına kafa yemeden hayatta kalması bir mucize. Shcreate onu gördü. O da Shcreate'ı gördü.
O da gördü.
Ali'ye şahane bir sprey geldi orada.
Helal She Created.
Şimdi Levent'i de tutmayı başaracaktır. Yeterince vakti var. Wildcats'te X sekize iki kişi olarak girmeyi başardı. Aslan var da zamanını sonuna kadar kullanıyor. Bu esnada Flamey kaldırdıktan sonra Levent'i düş-, She Created'ı düşürmüş. Vakit yok Levent. <clears throat> Vakit yok.
Levent de gaza düşerek takımını sekizinci sırada daha ettirdi. Ee, Etiget ekibinin oyunları var değil mi önünde? Nasıl lazım?
Var var. Shelter'ın orada pozisyon var.
Ne kadar trade alındı.
Kemba'da evet. Bystanders oyuncuları Kemba'yı aramaya devam ediyor. Yalnız Navi'den de Tabor'da Beyami'yi izliyor. Yani ne oldu ne bitti, her şey gene Navi'ye yaradı. Bu esnada Forever'dan güzel bir spray orada. Yalnız ikincisini alamadı Forever. E, Etiget'in de beşinci olarak maça veda ettiğini gördük. Dördüncü oluyor. Burada Blaze için biraz talihsizdi olaylar. Tatsızdı. İstedikleri puanları elde edemediler ama hala bir maç daha var. Bakalım bu son maçta temsilcilerimiz ve diğer on üç takım nasıl performans sergileyecek. Bu arada orada etiget rotasyonuna çok yakın Melman var. Melman bu arada spray atmayı tercih etti. Ona rağmen çok kaçırdı. Etiget'ten buraya agresif bir hamle beklentisine girmiştim. Yapmamayı tercih ettiler.
Evet evet aynı şekilde diğer gelen oyuncular bir kişiye karşı agresif bir oyun yapar diye düşündüm Utku. Yapmadılar.
Tender'ın net infosu vardı çünkü. Da Melman'da zaten büyük ihtimalle kafa yiyeceğim tedirginliğiyle o spreyi kaçırdı.
Evet, buggy'e atladı. Bir de buggy'e atlayıp kaçtı saniyesinde ama Etiget'ten o agresif hamle gelmedi.
Cannsehmus Wildcats'in koçu arkadaşlar. Big Big Ben var. Hakan o genel menajeri. Ee, bu arada bir şey daha diyecektim. Ee, neydi o? Az önce ha delay. Ee, on dakika
Ya Blaze kendini yaşama üzerine bir hamleye sokuyor sanırım sürekli. Hani yaşayayım ben, gerisi çok önemli değil kafasında bir oyun.
puan alayım derdi yok, evet. Yaşayayım derdi var.
Ya evet yaşayayım. Ee, ya biraz da aslında baktığında şu anki oyun stili
Basıyor yani N L T bir anda silindi haritada.
bir de yukarıdan çok güzel oldu.
Şimdi Lips'in dahil oldu oradaki fight'a. Yellow'u da gördü Lips'in. Evet, Yellow'u gördü.
Evet, şu an fark etti.
Şu an fark etti, nerede olduğunu biliyor. Beyami'ye doğru çekilen bombalar var. Direkt kili de Lassa tamamladı.
Yortu da düşürdü Lasta bombayla.
Oh, Yurt'u mu düşürdü? Ben...
Hayır hayır, Yortu düşürdü. Düşürdü. Evet, iki oyuncusu nak. Burada Blaze o agresif bir oyun sergileyebilir. İki tane nak var karşıdaki. O agresif tek geliyor.
Yukarıya atılan bir flash.
Ama Winstreak ekibi de şu an Blaze'in saldığı compoundları almış durumda. Blaze'in burayı aldıktan sonra güzel bir alan, alan savunması yapıp, yapması gerekebilir.
Bu esnada Kemba Flamey'i düşürüyor.
Dikkat
Yellow ayakta kalan son isim oldu. Lipsin şu an onunla mücadele ediyor. Çok güzel çıktı Lipsin. Kafaya kafaya çalıştı. Burada Bystanders ekibi de N L T kadar hızlı olmasa da yine wipe'lanıyor. Bu esnada Tornado Enerji de wipe'landı. Liquid ekibi tarafından klibi kaybetti Liquid ama Tornado Enerji'yi wipe'lamadı.
Evet. Smash'te grup stage'lerde bayağı takımını sırtlamaya çalışan isim de. Onu da görmek isterdim açıkçası.
Evet evet. Yani hani
Bu arada Etiget
ilk aklıma gelen double'dı ee, ama Smash de aynı şekilde eşdeğer pozisyona sahip. Bu arada etiget diyordun sen, ben sözünü böldüm.
Ha, etiget bu arada Faze'den Mina kalıp kill bitirmeyi başardı diyecektim de. Yalnız arada çok kötü arada kaldılar. Razor Edge soldan da Faze. O bir oyuncuya kadar düştük şu an sanırım.
Etiget çok açık yaptı sanki o savaşı. Yani etrafına dikkat etmeden yaptı. Aduzi'deki kola bakar mısın?
Oy Oduzi? Ne, <laughs> ne, yap ne yapıyorsun?
Ohohohoho. Aduzi sensi fazla açmış arkadaş.
Da Shift W'dan Brexo orada Apokalip'e patladı. Ama burada Blaze ekibi açılıp bu kill'i alacaktır. Ee, bu, bu esnada Ripline da Levent'i gördü arkada yılanlarken iki kill'i birden alıyorlar. Wildcats'i de elemeyi başarıyorlar dokuzuncu olarak.